Son gelişmeler. Aa, bunda aşı yok ama içerisinde. Diğer projede vardı, o da durdu yani. Hani şey. Şöyle tabii ki bu bütün reddetmesini önleyici bir ilaç. Komada
Onun dışında
market şeyi dünyada %10 artış sağladı yani. Yani yaklaşık 200 milyon olanlar 1,5 milyar dolar satıyor. Bu gittikçe doktorlar bunun etkinliğini gördü.
Non-reducing.
Ya hayır hayır.
NTC. Evet, NTC.
NTC.
Siz genomik DNA bulaşmış dediniz ya, onu nasıl anladınız?
Evet.
Hani neden genomik DNA? Excel'e geçtik. HiTrap Excel'e geçtik.
Hayır.
Orada
Şöyle biz isim olarak bahsetmek istemiyorum ama şimdi.
Üniversitemiz tarihinin belki de en yüksek destek bedeli olan yaklaşık 10 milyonluk bir projeydi bu. Her zaman savunduğum bir konu var. Bilim ve teknoloji politikalarını belirlerken uzun vadeli düşünmek gerekiyor. Kısa vadeli düşünmek çok da aslında akıllıcı olmuyor. Bu anlamda biz kısa vadeli çözümlerle değil, gelecekteki ihtiyaçlarımıza cevap verecek olan projelere, stratejiler geliştirmeye özen gösterdik. Pandemi sürecinde bunu aslında en önemli göstergesi en yakından hatırladığımız kadarıyla burada aşı ile ilgili hazırlıklar biraz daha önce başlasaydı aşı çok daha erken elimizde olabilirdi ama geç olsun güç olmasın şu anda da çok güzel Türkiye'nin belirli yerlerinde aşı ile ilgili altyapılar oluşturuldu. Bu aslında en önemli gösterge. Sizin en tehlikeli şeye ne kadar bunu farkındasınız ve ne kadar hazırsınız. Bu alan proje aslında bunun bir örneği. Projenin sahibi Mehmet Hocam, Mehmet İnan Hocam, o size birazdan daha ayrıntılı anlatacak projenin sahibi olarak. Geliştirme aşamasında ilacımız özellikle organ nakli ne vücudu reddettiği zamanlar kullanılıyor. Covid'de çok sık kullandık biz bu ilacı. Sepsis'te çok fazla kullanıyoruz. Kanserde kullanıyoruz. Sepsis'te sitokin fırtınasında kullandığımız, dünyada kullanılan 4 tane ilaç var zaten. İnşallah bu da 5.si olacak. Eğer sonuna kadar gidebilirsek. İnterleukin 6 antagonisti bir ilaç. Bu ilacın daha detaylı hocam anlatacak size. Dünya genelinde toplam yaklaşık 30 milyar dolar bir pazara sahip ve ülkemizden de bu ilaçlar için milyonlarca dolar maalesef yurt dışına çıkıyor bu ilaçları almak adına. Bu açıdan çok önemli. Yani yerli, milli bir ilacımız olacak inşallah.
Aynı orijine sahip benzer bir ilacın Amerika'da patent hakkını 1 milyar dolara satılmış olması bile bizim bu ilacın ne kadar değerli olduğunu gösteriyor. Sadece maddi olarak da değil. Bazen hakikaten çok ihtiyacınız oluyor. Çok ciddi sıkıntılar oluyor dünyada. O lojistik problem oluyor. O ilaca ulaşamıyorsunuz. Bu anlamda bir ilacın kendinizin olması hakikaten çok stratejik bir olay. Bu anlamda bu yapılan iş hakikaten eğer sonuna kadar gidebilirsek çok önemli bir iş olacak inşallah ülke için. İlaç adayımızın AR-GE çalışmalarının tamamlanarak hayvan deneyleri aşamasına geldik. Bu aşamasının tamamlanması ile endüstriyel üretim ve klinik çalışmaların tamamlanması için teknoloji transferi yapmaya da hazır hale gelecektir. En kısa sürede ilaç firmalarımızdan haklı bilgi göreceğini, ticaretleşeceğine eminim bu ilacın. Bu projenin başarısı sadece bilimsel bir kazanım değil, aynı zamanda üniversitemizde ilaç geliştirme altyapısının ve insan kaynağının oluşturulması ile ekonomimize önemli bir katkı sağlayacağına eminim.
Genden sıfırdan, yani bir genden başlayıp, gen dizaynından başlayıp bunu mayaya aktarıp laboratuvar ölçeğinde küçük tüplerde, daha sonra biraz büyüğüne, daha sonra bunu reaktör sistemine geçirerek ve reaktör sisteminde de bunu ürünü saflaştırıp daha sonra formülize edip, yani insanlara ya da farelere önce denememiz gerekiyor. Farelerde çalışılabilecek bir formülasyona getirerek bunları bunun etkin olduğunu laboratuvar çalışmalarında tamamladık. Şimdiki aşamaya geldiğimiz süreçte de biz farelerde <clears throat> sitokin fırtınasının durduğunu ve bunları fareye zarar vermediğini göstermemiz gerekiyor. Bunları da gösterdikten sonra endüstriyel ortağımıza, Türkiye'den bir önceden görüşmeler yaptığımız bazı firmalarla bunlara teknoloji transferini yaparak GMP üretimi dediğimiz, yani iyi üretim <clears throat> uygulamalarını yaparak bunların TÇK'dan insan denemelerini başlatacak sürece girmek. Prosessiz altyapı cihazlarımızı tamamladık büyük bütçeyle. Altyapı hazır. Bununla mesela bir Covid ilacını da aynı şekilde geliştirebileceğimizi, insülin ilacının da aynı metotlarla geliştirebileceği, hatta bununla hepatit B aşısını aynı aşıyla aynı organizmada üretilip hepatit aşısının da yapılabileceğinin altyapısını oluşturmuş olduk.